Selam, bugün SoulCraft Skyblock sunucusuna gireceğim. Şu an lobisindeyim. SoulCraft'ta yeni Box Mining oyun modu gelmiş, ona da gireceğim. 21 oyuncu aktif, bundan sonra gelir. Şimdi Skyblock'a gireceğim. Ufaktan bir seriye başlıyor gibiyiz. 100 beğeni gelirse burada videolara devam edeceğim. Her hafta bir video atabilirim burada. İnternetim hala yok ama bir video olabilir her hafta. Eğer bu videoya 100 beğeni gelirse, o yüzden bu videoyu beğenin. Evet, sunucuya giriş yaptım. Hala aynı bir değişiklik yok. Sağ olsun Berex kasa anahtarları verdi 20'şer tane. Oo, 20 tane kazan kaybet. Buradan 12-13 tane doğrucu çıkar. Çünkü kaybettiğiniz zaman size kayıp bonusu veriyor. O sayede her türlü kazançlı. Ama aslında her türlü senin paran gidiyor. Bilmiyorum ya, bu mantıklı mı değil mi? Yani eğer kasa anahtarı yani şey alacaksan, doğrucu alacaksan mantıklı da doğrucu almayacaksan bilmiyorum. O zaman mantıklı olmayabilir. Sadece kumar için kasa açmak, bilmiyorum. Ben öyle yapıyorum, evet. Ada ortak aranır MSG Sergio Karan 31 17 yaş ve üstü. MSG, dur bir adasına gidelim. Is visit Sergio 1453 mü? Sergio Karan, bu başka biri. Sergio Karan 93 mü? 30. Kaç tane var ya bundan? Bu komutlara erişmek için adana gitmelisin. Disco yapacağız galiba. Sergio Karan 31. Adası kapalıymış. Ada kapalı. Adaya üye alacaksın. Adanı açmamışsın. Aynı tür mesajları 5 dakika arayla atalım lütfen yazmış. Rehber çalışıyor, hemen adama gideceğim. İsko. Adam duruyor, hiçbir şey yapmadım. Zaten önceki videoda almıştım. Çiftçim duruyor. Ada gardiyanım burada. Ada seviyesi, ada geliştirmeleri, ada çalışanları, ada ayarları var. Sandığımın içi. Bak burada çalışıyor minyonum. Kırık taş kazıyor. Evet. Oo, 6.6 milyon param var. Çok iyi. Ne yapalım arkadaşlar? Önce bir kasa açalım değil mi? Var kasalar. Şöyle birkaç tane açalım ya. Bakalım ne çıkacak. Evet. Şanslı kasa. Bakayım, bundan yok. Hepsini vermemiş. Etkinlik kasası açalım. Lapis çıktı. Hadi bir tane daha açtım. Kasa anahtarı çıktı. Hiç sanki böyle açmamış gibi olduk. Sıfırlandı. Doğrucu. Bundan yok. Kazan kaybet. En değerlisi var zaten. Oo, tek attım. Bir tane daha açacağım. 4 tane açacağım. 3, 4. O zaman 5 yapalım. Dur bir tane daha kayıp bonusu. Heh, tamam. Şimdi warp takasa gidelim. Warp köylü takas. Evet. Hemen bir değiştirelim bakalım çıkacak mı? Hangisi? Aa, 6'ya çıkarmışlar bunu. 6 tane kayıp bonusuna bir tane kazan kaybet veriyor. Berex arttırmış fiyatını. Yakışmadı. Neyse bir şey demeyelim Berex'e. <laughs> Güzel güzel, çok güzel. 425'ten elmas artı 225'ten zümrüt artı 125'ten altın. Evet kral.
Alıyor. Demir blok alıyormuş. Güzel. 8 tane demir golem doğrucum var. Adama gidiyorum hemen. Sunucunun en zengini yapar mı arkadaşlar? Bunlar beni yapmaz değil mi? Ama SoulCraft kapanmayacak bir sunucu. Belli de olmaz. Belki de bakarsın. En zengini ben olurum. Şöyle koyalım üst üste, kule yapıyorum doğruculardan. Evet. Şimdilik böyle koydum. Sonra düzeltiriz. Bunları çiftçi toplamıyor. Ne var? Ada çalışanları. Madenci mi topluyor? Aldık bakalım. Evet. Bu topluyor galiba. Şöyle yere attım. Benim attıklarımı almıyor ama herhalde doğrucularınkini alıyor şu an. 4 tane birikti çünkü. Güzel. Bunların otosatı var mı? Bakalım. Nerede otomatik satış? Aa, benim kapalıymış. Ama ben bunu alabilirim. Ben bunu almıştım ya zaten. Bir ay geçti. O zaman şimdi almayayım. Çünkü bu sürede bir aylık veriyor otomatik satış hakkını. Ben almıştım. Hiç kullanmadan süresi bitmiş. En son burada video çekeli 1,5 ay oldu. Normal yani gitmesi. Ama bu video 100 beğeni gelirse burada tekrardan alacağım. Oto satış şimdilik almıyorum. Ne yapıyorum? Marketten en ucuz blok alacağım. Aşağı kazacağım. Baba kaktüs var mı? Bizim tek bildiğimiz şey zaten. En ucuz hangisi? Yazalım. Taş satan var mı? Bu sunucuda sezon yenilenme olayı var mı? Evet. Neyse sonra rehber yazar zaten. Bak yazdı bile. Pahalıdan odun alınır. Tatarım. TPA. Hemen gidelim. Reis ne yapıyormuş bakalım. Şimdi diyormuş bir stek taş 1 milyon. Ne yazmış? Beni herhalde götürecek. O pixel art yapmış. Adası iyi güzel. Abi kırık taş da olur. He normal. Tamam doğru zaten taş çıkarıyordu şey. Kırık taş değerli arkadaşlar. Taş değersiz. Evet. Geldik bakalım. Yukarıda ama benim flame çalışıyor mu burada? Çalışıyor. Evet. 2 dolardan satıyormuş. Ne kadar alalım? Önce bir envanteri boşaltalım. Tamam mı? Al bunu sana atayım şöyle. Ha. O senin olsun. Abi oyuncu daha burada. Ne alıyor? Dur bakalım. Ne bu? Stok yok ki. Evet. 1728. Dur. Tıkla. Hepsi hızlı olmamız lazım. Aldım. Kaç para gitti? 3000 para gitti. Eyvallah. Daha satarım lazımsa. Yok sağ ol. Evet. Dur bekle dur. Hadi sen bir kasa anahtarı ver. Al çarkı felek. Tamam. Slash. Isco. Evet şimdi fly. Aşağı doğru iniyorum. Ne yapacağım? Dur ya, onun adasında şey var mıydı acaba? Hazır gitmişken onu da alsaydık biraz. Kaktüs. Slash TPA. Gidelim bakalım tekrardan. Unuttum onu. Aşağı doğru ineceğiz de şu an kaktüs yok. Hem oyunculara destek oluyoruz hem biraz daha ucuza alıyoruz. Gidelim bakalım tekrardan bir. Pahalıdan odun alınır. İşçi olsaydı yapar satardık. İşçi yok ki.
O zaman katıla basanları alayım diyeceğim de katılı hala açmadım. Açayım mı arkadaşlar katılı? Yazın yorumlara. O zaman bugün bir de şöyle eski SoulCraft Skyblock videoma gelen yorumları da okuyayım. Bir yıl önce falan. Bak ne yazmış biri. Funny video yazmış ki arkadaşlar sakın girmeyin sunucuda banda atmıyor yetkililer sizi habire öldürüp duruyor. Arkadaşları da admindir ve sizi susturur. Bana bu oldu. Bu kötü kalpli insanların sunucusuna girmeyin. <laughs> Biri öldürmüş. Yetkili mi değil mi? A yazmış. Ben ban yedim. Adları da Yanliz adam ve Aka nokta nokta gibi bir şeydi. Kasabaların adı da Küçük Kasaba. Kasaba mı? Skyblock'ta mı kasaba oluyor? Acaba adasının ismi mi Küçük Kasaba? Bilmiyorum. Buraya bir AFK hesap lazım. Yanlışlıkla mı attın, kabul edemiyorum. Tekrar gönderdim. Adını mı kapattın? Geldik bir markete. Kaktüs var mı kaktüs? Çimen gördüm de bu normal market nerede? Derim bakalım şöyle markete. Alt kat alış, üst kat satış. Aa, o oyuncu satmaya mı çıkmış? He dur. Ha, bu kendi alıyor. Tamam anladım. Yukarı çıkalım. Slash fly. Alışa daha önem vermiş, onu aşağı koymuş. Demek ki daha almak istiyor satmaktan çok. Evet. Kaktüs var mı kaktüs? Ne bunun ismi ya? Umut. Kaktüs. Yazamıyorum ki var mı? Kaktüs var mı? Baba kaktüs lazım. Var. Ne yapmış bu abi? Bu survival mı yapmış bu? Niye her yer çimen bloğu? Burada kesin doğrucu varmış. Ben onu anladım. Evet buraya harbiden survival yapmış adasına. <laughs> Aga be, aklıma ne alaka şu an 1 vs 1 oyun modunda göl haritası vardı. O aklıma geldi bir anlık burayı görünce. Çok benzemiyor ama. Öyle. Evet buraya gaz yapmış. Bu yeni gelen gaz mı acaba? Ne var içeride? Hesabı var. Doğrucular var. Dur bakayım şuradan giriliyor mu? Bakayım aşağıdan girişi yok. Girişi nerede bunun? Aa, buradan mı? Buradan büyük ihtimalle kapatmış. Neredesin diyor. Bu kendini parlatma bende var mı? Yok. Meyve gerekiyormuş. Evet 1 dolara satıyor. Markette ne kadar? Bakarım baba markete. Market. Bu markette var çünkü. Alış fiyatı 4. 1 dolara satıyor. Güzel. Dur bekle önce envanteri boşaltayım. PV1. PV2 yazsak. PV2'ye koyalım. Yokmuş. Ender Chest'im var mı? O da yok. PV1'e artık sağını koy. Tamam ya, alırız herhalde. Şöyle. Hepsi. Envanter doldu.
O zaman baltayı attım. Hepsi. Tamam, onu da aldım. Aldık hepsini. Bunu bilmiyorum. Pahalıya mı sattı arkadaşlar? Ucuza sattı değil mi ya? 1 dolar. Markette 4 dolarmış. Bu ne? Tavuk var burada. Aşağı ineyim bakayım ne var burada. Bakayım ne alıyor. Bak bunun odunu var mı söylesene, ben de odun var satıyorum diye sürekli yazıyor bir oyuncu. Kütük daha doğrusu, bu odun değil. 1300 yazıyor. O toplam aldığı oluyor. Bilmiyorum, ben hiç almadım markette. Evet. Fener yazmış. Dolar. Pişi. <laughs> Bak bu ne? <laughs> O ne ama ya? Aydınlı senin soyadın Aydınlı mı? Benim soyadım Aydınlı. Diğer bir tanıdığım var da. <laughs> He, benim soyadı Aydınlı ve diğer bir tanıdığım var diye. Ya abi o kadar yanlış yazmış ki. Neyse okumayacağım. Adem. Evet. Ben onu tamamlamaya çalışıyorum. Onu yanlış yazmış. Memleket Aydın. Soyadı değilmiş. Evet. İsimleri okumayacağım. Bu da adası. Güzel yapmış ya. Böyle bir şey yapabilirim ben de adama. Yapalım mı? İsko. Evet, aşağı doğru iniyorum artık. İnelim. Allah, fly yok. Fly'im niye gidiyor ki? Kum satan yoktur zaten çünkü kum alınmıyor. F3'e basalım da görelim nereye kadar ineceğiz. 9'a kadar insek yeter, tamam. Böyle. Tamamdır, burası iyi. Değil mi? 11 olmuş. Kit. YouTuber kiti alacağım. Önce bir isko yapalım, dur. Az bir şey bir envanteri boşaltayım. Yer yok. Sandık yapmam lazım. Abi bunları yere atsam şimdi eşyalar silinir ya. Hiç riske atmayacağım. Sandık yapacağım önce. Büyü masası, ciddi çalışma masası. Hep ben... Aa, varmış ya burada. Görmüyorum ben arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben biraz bakan körüm. Olabilir öyle şeyler, koyduk tamam. Olsun, bir tane daha olsun çalışma masası, ne olacak? Neyi atalım? Hepsi de değerli aslında. Şu kumları almayalım. Bunları al ya. Bunlar şimdi lazım olacak zaten. Şöyle YouTuber kitimi aldım. Fazlasını koy. Doldu. Şunları alayım bari. Tamam. Bunu da at. Bu ikisi lazım olacak sadece yemek. Bunları alalım. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Normalde burada taş birikmesi lazım. Kırık taş birikiyor. Şimdi fark ettim onu. Oyuncu büyük ihtimal benim bir şey yapacağımı düşündü. Taşları verirken, ama neyse yapacak bir şey yok. 11'di burası. 10, 9, 8 tamam. Yani şu an 9'un üzerindeyim. Değil mi? Yok, 8'in üzerindeyim. Olur olur. Şimdi buranın şimdilik 4'te birini yapacağım. Çünkü o kadar taşım yok. Komple burayı kaplayacak şu anlık. Şimdilik yapalım. En azından bir başlangıç yapmış olalım. Bakalım. Zaten biliyoruz kaktüs farmı yapmayı. Çabucak yaparız. Ben şimdi bir zemini komple taşlarla kapatayım, sonra devam edelim. Evet, 4'te birini tamamlayamamışım. Şimdi tamamladım. Bayağı da bir taş arttı. Şöyle göstereyim. Depomda da var. Artık taşlara ihtiyacım yok yani şimdilik. Kum alacağım marketten. Kumu oyuncular ucuza satmaz. Çünkü kum üretilmiyor. Taşı üretiyorlar. Madenci de o minyonlarla, ama kum üretilmiyor. O yüzden kumun fiyatı her yerde aynı. Bunun toplu alımı var mı?
9 tane al. Aldım. 18.000 para gitti. Fiyat bilmiyorum nasıl. İlk sırayı hızlı yapmayacağız. Normal. İlk katı yaparken yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yapacağız. Sonraki katlar için kaktüs farmı çok daha kolay olacak. İlk başta biraz böyle çile çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi size tekrardan hızlı kaktüs farmı yapmayı göstereceğim. <laughs> Evet. Yıllardır gösteriyorum. Yine göstereceğim. O sırada biraz daha yorum okumayalım. Onu bir sonraki şeyde artık. Bunlar bittikten sonra okuyalım. Çünkü bunlar biraz zor. Evet, bitiyor. Badem ben de hemen bir yorum buldum, okuyayım. SoulCraft videoma gelmiş. Ev yaptığım videoma 4 ay önce atmış. Murvet Kelebi. Kabduz farmını nasıl çalışıyorlar? Büyüse bile kabdüze <laughs> değdiği için yok oluyor yazmış. Kabdüz ne oluyor abi? Karpuzla kaban karışımı mı? Kabdüz. Öyle yazmış. Takü videoda mısın? Evet. Yazalım bir. Kral görsün kendini videoda. Bunları artık kırabiliriz yani şuraya kadar olan kısmı. Daha devam ettireceğim arkadaşlar burayı. Oyuncular sohbeti otomatik mesaj yazıyor. Evet, bundan sonrası daha kolay. Şimdi ne yapacağım? Envanterimde zaten vardı. Şöyle düzenliyoruz. Kaktüsler ve kumlar alıyorum. Şöyle yapsak daha iyi. 1 2. Bunları en sona. Tamam. Hatta bu olması doğru. Şu an buna ihtiyacım yok. Evet. İp lazım. İp. İp satan var mı? Dur direkt TP atalım. O oyuncudan alalım yine TP. Bakalım burada mı Umut? Evet, geldik yine kral. Bakalım bir ip var mı ip? MSG o Umut. İp var mı? Fly. Bakalım ne diyecek. Evet varmış. İpi de varmış. Önce bir bakalım markette ne kadar. Nerede? Mob eşyaları. İp. Alış fiyatı 5. Satışta 0.2. 1 dolardan aşağı. 2 dolar mı? E kaktüsü 1 dolara sattın. Kaktüs daha değerli. 0.35'te onun markette değil mi? Bakayım bir. Şöyle. Bak bu 0.35'te bunu 1 dolara sattı. İpi 2'ye satıyor ama markette ne kadardı ip? Tekrar bakacağım. 5 dolar. Al ya al. Envanterde yer yok. PV1. Burada da yok. Lan yer yok ki. Dur bekle. Bunları al bir. Hepsi. Isko. Şöyle bunları at. Tamam. TP'ya şöyle tekrar bir gidelim. Alacağım o iplerin hepsini alacağım. Tamam. Hepsi. Flash, MSG, o Umut. Eyvallah. Bunu birden satsaydı kasa anahtarı verdim. 2'den sattı. Pahalıya sattı. Eminim sunucuda bunu 1 dolara satan vardır. Isko gidiyorum. Oyuncu susturuldu kışkırtmadan bana videom yazmıştı az önce. Allah flame kapalı açtım ama. De benim bu arada flame sınırsız değilmiş. 10 dakika uçuş sürem var, o bir düzelsin o zaman.
PV1. Abi o kadar dolu ki eşyalar falan. Benim önce bir düzeltmem lazım ya. İsko'dur. Bir tane daha sandık yapacağım. Bekle, burada var. Ben niye zıplaya basıyorum ki? Minecraft oynamayı unutmuşum ya. Sandıklar gitti. Nasıl yapacağız? Buraya koy şunları. Yapma, internet gitti. Geldi. Bunları al. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kumların da hepsini al. Kum yokmuş zaten. Tamam. Şimdi hızlı kaktüs farm yapmayı gösteriyorum. 1, 2, 3 yaptık. Bu burada duracak. Tamam. Gerisi önemli değil zaten. İyi ki normal yapalım. İpe geçiyoruz. Mouse'un orta tuş çalışmıyor 1.21.4'te. Yapacak bir şey yok. Burada çalıştı şimdi. Bu da çalıştı. Garip. Az önce niye çalışmadı? Bak ipte çalışmıyor. Çok garip. Olaya bakar mısın? Neyse, onu manuel de yaparız. Artık gösteriyorum. W ve D tuşuna aynı anda basıyoruz. Çapraz gidiyoruz ve aynı anda sol tık, bu kadar. Basılı tutacağız. Bütün tuşlara basılı tutuyoruz. İp aynı şekilde böyle kaktüsün yanına bakarak koyuyoruz. Kuma geçtik. Kumu bir blok geriden koyacağız. Yine çapraz. Koşmuyoruz. Bakın burada o kadar kürek aldık, onu kullanalım. Evet. Önceden CTRL'ye basıp yapıyordum. Artık CTRL'ye basmıyorum. Bu şekilde kumda hata yapma şansımız daha az oluyor. En zoru kum koyması. Bakın hep kumda hata yapıyorum fark ettiyseniz. Biraz alışınca daha da hata yapmıyorsunuz ama ilk başta biraz hata yapabilirsiniz. Normal. Zamanla alışırsınız. Şöyle 4'te 1'i kadar 100 çarpı 100'ün 25 çarpı 25 sıfırdan kaktüs farmı yapmış oldum. Daha bitmedi de şimdi bitecek. Evet. Bir yorum daha okuyayım o zaman. Neredeyse bitiyor kaktüs farmının birinci katı. Can derler yazmış. Kanka bu modu uzun soluklu çeker misin yazmış. Bir yıl önce SoulCraft Skyblock videoma. Ben arkadaşlar o zaman buradan bir şey açıklayayım. Ben genelde YouTube yorumlarını okumuyorum. Zaten hiç beğenmememden falan anlarsınız. Eğer bir yorum beğenildiyse zaten ilk birkaç dakikada atılan yorumdur. O zaman ilk yayınlandığı zaman bakıyorum. Çünkü videoyu aynı zamanda Discord'da da paylaşıyorum. O zaman bakıyorum, YouTube yorumlarında görüyorum. Çoğu zaman ama yorumlara bakmam yani video yayınlandıktan bir hafta sonra ben o yorumu görmem. Ama Discord'daki bütün DM'leri okuyorum. Hatta yanıt da veriyorum. En kötü emoji koyuyorum eğer düzgün yazmışsa birisi. Evet, marketten alacağız. İp bitmiş. İp değil. Kum bitmiş. O yüzden dediğim gibi Discord'dan yazabilirsiniz böyle şeylere. Şimdi dedim herkes Discord'dan yazacak değil mi? Evet, bunlar ne? Hemen aday ayarlarından şunları nerede? Nereden kapatacağım bunları ya? Evet, kürekle zombi öldürüyorum. Patla. Burada zarar vermez, o kapalıdır. Bunu düşünüyorlar sunucular.
Düşünsene gerçekten patlasa. Bütün kaktüs farmı mahvolur. Abi bu ipi otomatik geçmemiz çok sinirim bozuyor ya. Bu 1.21.4'e özel mi? Nasıl oluyor bu? Bak ipe geçmiyor. Diğerlerine geçiyor. Bak buna geçiyor. Buna geçiyor. İpe geçmiyor otomatik mouse'un orta tuşuyla. Ben hep onu kullanıyordum. Biraz zorlandım bu sefer. Evet bitti. Bunları artık otomatik yapmıyoruz. Yani öyle basılı tutmamıza gerek yok. Çünkü bitti. Artık uçuyorum şöyle. Normalde burada ne olur? Burası boş olur değil mi? Evet burası boş. Bitti. Ha buraya şey koyacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Şimdi bitti. İnternet gitti. Bak koyamadım. Gördün mü? <laughs> Hala daha koydum. Galiba oldu şimdi. İnternet hala sıkıntı galiba. Oo, o ne öyle? Okçuya bakar mısın? Altın setiyle geldi. Ben bunları kapatırım sonra. Dur bakayım adada yaratıkları nasıl kapatacağım? Bir yardım isteyelim. Bir settings. Taku susturulan değil mi? Settings, ada ayarları, mob yumurtlama deaktif gitti bile zaten ben kapatmadan benimkini kapattılar. Evet. Sağ olsun yetkililer çalışıyor benim yerime. Kapattı kral. Çıkalım tekrardan yukarıya. Kaktüs farmı bitirdim. 25 x 25. İskelet doğdu yine kapatmamış ya. Ben kapattı sandım ya. Is settings canavarlar silinmiş. Ada ayarları, mob yumurtlama deaktif. Ada ayarları nerede? Bu herhalde. Herhalde oldu. Şurada bir gitsin, bunlar ölmüyor. O ne ya, yerde bir şey var. O ne abi? Zombi mi o? Sen nereden geldin? Öldü. Yapamadım mı acaba? Tamam bu da aktif zaten. Okey. Olmuş. Orada bir tane zombi kaldı. Şöyle baltayla öldüreyim. Dur şimdi. Kürekte gitmesin dedim, yine gitti ya. Tamam. 13 vurdum. Evet hallettim. 25 x 25. Kaktüs farmı bitti. Bakayım şöyle son kez bir yorum var mı diye. Abi nasıl uçuyorsun adanda slash fly direkt. Uçuş süresi var. Bak benim azmış ama onu ayarlayacağız. Diş randevum vardı. Geri geldim. Oyundan çıkmışsın, ne yapabilirim? Diş randevum varsa bana ne? Bir yıl önce yazmışlar. Bir yıl önceki yorumları okuyorum. Kurucular sunucuyla ilgilenmiyor. Emeğinizin bir değeri yok. Boşuna girmeyin, pişman olursunuz. Yo bak ilgileniyorlar. Ben yazdım. Yetkililer direkt yanıt verdi. Hazırda bekliyormuş zaten. Bakayım kardeşim, kaktüs ve ipleri döşedikten sonra onların üzerinde kum koy. Böyle aşağıdan kum koymak bayağı zor. Ama eğer bir yukarı çıkıp koşa koşa altına blok koyuyormuş gibi kum koy çok hızlı. Yok öyle değil, benimki daha hızlı. Birazcık aklınız varsa bu sunucuya başlamayın. Hile koruma sıfır. Herkes hile. Bunlar arkadaşlar yanlış yazıyor. Dur bakayım ne diyor. Sunucu yetkilileri SV ile alakası yok. 15 milyar ödül var. 15 milyar mı? Onu bile vermezler. Bunların diğer iki sezonda vardı. Bu olay vermediler ve tekrardan aktiflik kasmaya çalışıyorlar yazmış. 15 milyar ödül mü var burada? Bir yıl önce 15 milyarsa şimdi 30 milyar olmuştur. Milyar ne ya? Bir şey mi oldu? Ekranda bir şey çıktı. Ben kaçırdım onu. Yan monitöre bakıyordum. Admin abi yeniyim abi. Bana yazmıyor, admin'e yazıyor. Abi ben senin dereceni bulamadım. Açıklamada oluyor. Bir yıl önceki yorumları okuyorum. Tekrar söyleyeyim. Abi Adana istersen beni alabilirsin. Bir yıl önce olmuş. Artık alamam. Sunucuya nasıl katılacağım? En çok gelen zaten bu. Sunucu IP'ne sunucuya nasıl katılacağım? Bir de Bedrock var mı? O artık yeni yeni o çok olmaya başladı. Bedrock yok burada arkadaşlar. Olsa bakayım nokta olur diye oyuncuların sonunda yok. Detaylar açıklamada zaten videonun başında ekranda çıkıyor. Görmek isteyen görür. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.